Merhaba değerli takipçilerim. Bugün size rüya nedir, nasıl yorumlanmalıdır, onunla ilgili konuşmak istiyorum. Rüya görmek nasıl bir şeydir? Uykuya dalan bir insan, denize veya uzay boşluğuna dalan bir insan gibidir. Ya gözleri bağlı dalar ve hiçbir şey görmeden geri gelir ya da elinde gördüğü oyuncaklara kapılır. Onların tesiriyle başka bir şey göremez. Ya da denizdeki tatlı dalgalanmaların tesiriyle yakamozların pırıltılı güzelliklerini ve semanın esrarengiz faaliyetlerini seyredip onları kendi dünyasına taşır. İşte rüyaları da bu kategoriler içinde ele alabiliriz. Bazıları vardır, sadece uyuduğunu ve uyandığını bilir. Gözü bağlı karanlıklara dalmış gibidir ve dünyasına hiçbir şey görmeden döner. Bazen olur, şuur altına atılan hadiseler, yaşanmış heyecanlı vakalar ve üzerine çok düşünülüp tekrarı ile şuura mal edilen meseleler. Uyku esnasında şuur üstüne çıkar. Savaştan yeni gelmiş bir kimsenin aylarca yatağından heyecanla fırlamaları bu kabildendir. Bir de hastalıklar, rahatsızlıklar, marazi ruh halletleri ve miraç bozuklukları sebebiyle görülen rüyalar vardır. Tuzlu yiyenin kendi göl başı, başlarında görmesi, öfkeli yatanın kavgayla uğraşması, şehvete düşüp kalkanın bu kabil şeyler görmesi gibi. Bir insanın devamlı rüyalara bel bağlaması, rüya görmesi için yatması, hülyalara kapılması, kuluçkaya yatar gibi rüyaya yatıp bunların tabirine göre hareket etmesi, rüya görme hastalığına tutulmuş olmasının işaretidir. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videolarımızın devamlılığı için beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.